Herkese selamlar. Şu an Bitcoin'de pek çok insan para kaybediyor. Muhtemelen siz de onlardan birisi olabilirsiniz eğer bu videoyu izliyorsanız. İsterseniz bu videoda sizlere neden para kaybettiğinizi açıklayayım ve bir dahaki sefer nasıl para kaybetmeyeceğinizi açıklayayım. Çünkü bu ikisini bilmek ve kendi pozisyonunuzu bilmek bence bu piyasada e, para kazanmanın temel kurallarından birisi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Siz eğer bütün paranızla trade ediyorsa, trade yapıyorsanız, bütün paranızla long pozisyon, short pozisyon açıyorsanız bunu kesinlikle yapmayın. Çünkü bu psikolojinizi çok kötü etkileyebilecek ve e, spiral olarak depresyona sürükleyecek bir şey sizi. Bunu söylememin sebebi de e, çünkü mesela yani on bin dolarınız vardır mesela. Bunun dokuz bin dolarıyla trade yaparsanız ve kaybederseniz dokuz bin doları kaybetme korkusu sizi e, kötü bir yerlere çekebilir ve normalde vermeyeceğiniz kararları verebilirsiniz. Böylece de e, dokuz bin dolarınızı kaybedersiniz ve hiçbir şey de öğrenemezsiniz bu trade'den. Dolayısıyla eğer e, on bin dolarınız varsa sadece bunun bin dolarıyla iki bin dolarıyla trade yaparsanız sizin için çok çok daha sağlıklı olur. Böylece en azından e, pota, yani yavaş ve sürekli para kazanırsınız. Bir anda büyük vurgun yapmaya çalışırsanız trade yaparken de muhtemelen o trade'den başarılı olamazsınız. Bunu öncelikle söyleyerek başlamak istedim. Daha sonrasında burada söylemek istediğim başka bir şey daha var. Siz trade yaparken aslında kendinizi kıyaslamanız gereken insanlar var. Çünkü Binance'a ya da Bybit'e herhangi bir borsaya kayıt olduğunuz zaman e, New York'taki gökdelen sahibi iş adamları da bu borsaya kayıt oluyor. Ee, Saint-Tropez'deki villa sahibi milyarder insanlar da bu borsalara kayıt oluyor. Ve bunlar da aynı şekilde trade'lerini yapıyor. Ve bu adamlar e, sizler gibi bu işe yeni başlamış insanlar değil. Hani bir yetenek seviyesi, bir e, tecrübe seviyesi olur ya trade'de. Yani genel olarak online oyunlarda var mesela bu. Ya da pokerde var. Mesela şöyle anlatayım bunu. Bulgaristan'da dandik bir kasinoya gidersiniz. beş dolarlık masaya oturursunuz pokerde. Oradaki tecrübe ve e, oyuncuların yetenek seviyesi bellidir. Ama Hong Kong'daki on bin dolarlık masaya oturduğunuz zaman işler tamamen değişir. Trading'de bu böyle değil aslında. Çünkü e, o on bin doları yani trading'deki profesyonel insanlar bu işlerde nasıl tepki verilmesi gerektiğini biliyor. Onlar da hiçbir zaman bütün sermayeleriyle trade yapmıyorlar ya da bir tane direnç seviyesini kırdık diye sürekli e, bu, bir sonraki seviyeye gideceğiz diye gereksiz hype'a gelmiyorlar. Yani gereksiz heyecanlanmıyorlar. Hey, duygularından e, bağımsız olarak trade yapıyorlar. Bu da açıkçası onların başarılı olmasındaki e, temel sebeplerden birisi. Bu o söylemek istediğim şeydi. Yani burada kendinizi kıyaslamanız gereken insanlar var ve bu insanlar gibi düşünmeniz sizin için çok daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Onlar mesela e, şurada göstereyim. Long ve short oranları şu an gördüğünüz gibi çok yüksek. Ee, insanlar da tabii ki <laughs> yedi yüz bin dolarla trade yapan birisi bu indikatörün nasıl kullanıldığını biliyordur ve gidip bakıyorlardır herhalde. Ee, eğer marketin çok bir kısmı longsa o long pozisyona girmiyorlar. Bu yaptıkları mesela çok basit şeylerden birisi. Bunu her videoda ben de söylüyorum ama bazılarınız uygulamıyor. O yüzden e, bunu burada tekrar hatırlatmak istedim. Onun haricinde de mesela dirence geldiği zaman direkt e, bu dirençten red yiyeceğiz, bittik, battık diye short pozisyon açmıyorlar. E, ilk başta E, fiyatı dikkatlice inceliyorlar. Direnci kırdıklarını doğruladıktan sonra potansiyel olarak retest geldikten sonra trade yapıyorlar. Böyle e, hani direnci kırdığımızı doğrulayacağız, bir de üstüne e, oraya retest gelecek falan bekleyeceğiz diye düşünüyorsanız evet beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu trade aslında böyle filmlerde gördüğünüz gibi önünüze üç tane ekran alıp dört tane TradingView e, göstergesi falan indikatörler açıp da garip garip fazla butona basarak daha fazla para kazanılmıyor. Bu e, piyasada aslında birazcık sabırlı olanlar para kazanıyor. Bunu söylememin sebebi de evet ben yani en azından güzel bir iyi bir trader olduğumu düşünüyorum. Dubai'de kendi evim var. Bir tane Aston Martin'im var ve dünyayı geziyorum. E, bunu yani övünmek için de anlatmıyorum burada. Ama normal hayatımda evet no, ben de gidip normal dışarıda yemek yiyorum, tatile gidiyorum, arkadaşlarımla geziyorum, eğleniyorum, kız arkadaşımla buluşuyorum ve sürekli yedi yirmi dört grafikleri incelemiyorum. Çünkü yedi yirmi dört grafiklere baktığınız zaman daha agresif bir trader oluyorsunuz. Daha agresif olduğunuz zaman da para kaybetmeye daha meyilli oluyorsunuz. Bunu öncelikle bir durdurmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, siz trade aramayın arkadaşlar. Trade size gelsin. Bunu söylemem, yani bundan kastım da şu. Ee, bir fırsat varsa siz sadece mesela telefonunuzda grafikleri tek tek takip edin. Eğer bir fırsat olabileceğini düşünüyorsanız bu fırsatı iki üç ay öncesinden planlayın. Yani Bitcoin mesela Haziran'ın sonunda şuraya gelirse şöyle güzel bir trade yapabilirim tarzı uzun vadeli planlar yapın. Şimdiden bunu düşünün ve Haziran'ın sonu geldiği zaman eğer hala bütün standartlar tutuyorsa o trade yapın. Mesela buradaki e, benim yaptığım trade aslında böyleydi. Sizlere bir buçuk iki ay boyunca Bitcoin eğer on sekiz yirmi bin dolara geçebilirse bulunduğumuz seviyeler otuz iki bin, otuz bin dolar, hatta kırk bindi demiştim o zamanlar. Buraya kadar hızlı bir yükseliş yaşayabileceğimizden bahsetmiştim. Aslında bu e, rastgele olan bir şey değildi. Ben temel teknik, temel teknik analiz kurallarını uyguladım sadece. Ve şu ana kadar bu harekette teknik analiz, indikatörler gösterdiğim Ichimoku bulutu, destek, direnç, E M A çizgileri hepsi tamamen mükemmel çalıştı. Ve bunları tahmin edebilmek herkesin elindeydi. Çünkü kullandığım indikatörlerin hiçbiri böyle on beş bin yirmi bin dolarlık indikatörler değil. Hepsi uygun yollu şey, yani <laughs> uygun yollu değil, bedava şeyler. O yüzden sizin de elinizdeydi bu trade'leri yapabilmek. Ee, bunları en azından bir sonraki harekette yine kendiniz yaparsanız bence çok daha sağlıklı olur sizler için. Bu arada sürekli övündüğüm bir şey var. Yıllık olarak yüzde dört yüz elli kar oranım var diyorum sizlere. Bunu bazı videolarda anlatıyorum. Böyle bir kar oranını kap-, e, tutabilmemin sebebi ya da böyle bir kar oranını koruyabilmemin sebebi sürekli trade yapmamam. Sürekli trade yaptığınız zaman daha çok kaybediyorsunuz. Daha çok kaybettiğiniz zaman kaybettiğim parayı tekrar çıkartmam lazım gibi triplere giriyorsunuz. Çünkü ben de o yollardan geçtim. Zamanında ben de böyle yapıyordum. Oradan biliyorum bu arada. Sakın yanlış anlamayın yani size e, kötü bir şey söylemeye çalışmıyorum burada. Bu e, psikolojiden çıkmanız gerekiyor diye düşünüyorum. İlk başta e, siz yapacağınız trade'leri önceden belirleyin. Belirli bir sermayenizin belirli bir kısmıyla bu trade'leri yapın. Aynı zamanda e, Yani sürekli her trade'i yapmaya çalışmayın. Eğer mesela dan, denk gelmediyse o trade, e, koy geç deyin, bir sonraki trade'i bekleyin. Çünkü asıl para kazanmanın kuralı böyle. Onun haricinde de e, neden bu videoyu şimdi çekiyorum? Çünkü e, Bitcoin fiyatı otuz bin dolardayken ben bu videoyu çeksem muhtemelen hiçbiriniz bunu umursamayacaktı. Ama para kaybettikten sonra insanlar e, bunu izleyecektir diye düşünüyorum. Çünkü ben de para kaybettikten sonra para kazanmaya başladım. Dolayısıyla bunu öğrenmek için tam zamanınız. Umarım bu size bir ders olmuştur. E, sonraki videolarda da zaten görüşürüz. Günlük analiz videolarımda izlerseniz bu konular hakkında daha detaylı konuşuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.